Herkese merhaba arkadaşlar. FakirFarmer kanalına hoş geldiniz. İsminden de anlaşılacağı üzere biraz fakir çarlarımız var.
Biz fakiriz. Biz de ana fakir, mada fakir.
Ee, okçumuz var yetmiş dokuz level. Yanında prestimiz var altmış beş level. Okçumuzda olan itemler Vortex Bow artı yedi artı bir de quest oklar var. Görev shell'leri var. Bir tane görev ringimiz var. Artı Old Elf Ring, Old Elf Belt, Old Press Pendant, Old Silver Ring, bir de bu Trend Earring, Trend boss'un, ağaç boss'undan çıkan küpemiz var. Atağımız Wolf'suz bin dört yüz altı. Wolf'la bakalım hemen. bin altı yüz seksen beş A P'miz oluyor. Ondan sonra hemen şu anda bakalım. Farmımıza başlayacağız. Raven farm yapacağız. iki saat aralıksız. Tabi arada mola verebiliriz. iki yüz yetmiş altı K bende var. iki yüz on üç K'da Press'te var. Hadi Press'ti saymayalım. Sayalım. iki yüz yetmiş altı beş yüz K para sayalım. Yazalım şuraya da hatta. Bakalım ne olacak. Şuradan bir P M atalım. Kendimize. beş yüz K para diye. Kestiğimiz yaratıklara bakarsak ne kesmişiz? iki yüz on iki bin beş yüz yetmiş yedi. iki yüz on iki bin beş yüz yetmiş yedi yaratık kesmişiz şimdiye kadar. Bakalım iki saatte ne keseceğiz? Buna göre hesaplayacağız. iki saatte kaç M D'miz düştü? Ne kadar para geldi? Kaç buz atacak bakalım. Buz atma ihtimali de var. Pot, potumuzu da yazalım. yüz altmış dokuz tane D C prepot var. Gene alırsak. Daha önce döndüm bu slot arkadaşlar. Press'te pek pot gitmiyor. Artı üstüne ekliyor yani Press'in. Press'te de şu an yüz kırk dokuz pot var ama yani keşke gösterebilsem. Bakalım. Başlayalım. İlk önce geni ve başlatalım Press'imizi. Press bizim yan çar. Yan P C'miz. Ona göre devam. Bakalım iki saatin sonunda size farmları göstereceğim arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek. Hayda bire.
Evet arkadaşlar, yaklaşık iki buçuk saattir farm yapıyoruz. Gelen dört M'de Press'ten alayım gelenleri. Bakın. üç M'de Press'te düştü. Bir tane bes düştü. Int. Şu çıkan çöpler. Şurada şunlar. Görev itemleri. Okey diyelim. Ne kadar para vardı toplam? beş yüz K para vardı toplam. bir yüz altmış dört bizde var. yedi yüz seksen üç de Press'te var. Press'te hadi beş yüz K bırakalım. Geri kalanını alalım. yüz seksen üç K diyelim. R P R'mizi de yapalım şuradan bir. Şunu da satacağım. beş yüz on K toplamda. bir sekiz yüz cash para geldi slottan. bir sekiz yüz cash para, dört M'de kaç potla başlamıştık? Hemen söyleyeyim. Hesap makinemizi açalım. yüz altmış dokuz artı doksan, iki yüz elli dokuz mana eksi yetmiş dört, yüz seksen beş mana gitmiş arkadaşlar. yüz seksen beş mana kaç yaratık kesmişiz? Onu da hesaplayalım. iki yüz on üç bin yüz yetmiş bir eksi Ne diyor da? Anlamadım. Bir saniye. iki yüz elli beş mi? Yanlış mı yazmışız bunu? Herhalde yanlış yazdık. Bakarız videonun başında. yirmi iki bin beş yüz yetmiş yedi mi dedi?
Ne diyor bu?
Muhtemelen yanlış yazdık. Videonun başına bakar hesaplarım onu. Şimdi dursun. En son videonun sonunda gösteririz onu. Preste kaç pot varmış? yüz kırk dokuz pot varmış preste. Şu an iki yüz on bir pot var preste. Onu da hesaplayayım hemen. iki yüz on bir eksi yüz kırk dokuz. altmış iki tane pot kasmış preste. Yani sıfır potla ama iki buçuk saat tabii geni masrafımız var. Hadi iki saat diyelim ona biz. Bir geni üç, üç M desek. Yani şu anda pek karlı gözükmüyor arkadaşlar. M S atmadı, bir şey atmadı. dört tane M D. yedi yüz elli K'dan gidiyor şu anda. üç M. Yani şu çıkan M D'ler geni parası diyelim. bir sekiz yüz zaten para. E hadi onu da pot aldım de. sıfıra sıfır elde var sıfır. Sadece kastığın X.
Bayağı fakirleştik.
O ne demek anneanneciğim, hiç olur mu öyle şey ya?
Fakirleştik bayağı.
Ha ne olur M D'lerin artı altı yapsan dört taneden kaç tanesi artı altı olur, o da şüpheli. Sıkıntılı yani. Bilmiyorum, bakalım. Yeter bence bugünlük bu kadar. Çünkü yorulduk. Elimizle farm yaptığımız için.
Eliminen dayı, eliminen.
Bence yeterli. Yani kar zarar tablosu o kadar ince yapmaya gerek yok. Her şey ortada. Yeter artık. Bıktık yani.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bakalım diğer farm videomuz muhtemelen Ouch ya da A F olabilir. Ama Ouch, bir Ouch deneyelim. Bir sonraki videomuz Ouch olur. Gene iki saat, iki buçuk saat bir videomuz olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.